Selamünaleyküm arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'ndan herkese selamlar olsun. Kanala destek için abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kardeşim ne vermiyorum?
Arkadaşlar istatistiklere göre
7 tane boşta erkeğim var.
geçen günü fark ettim ben bunu.
Bana şöyle lazım mesela.
%80'i abone olmadan izliyor. Lütfen arkadaşlar bir abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler arkadaşlar.
Anlatamıyorum Ahmet abi. Sabahleyin 200 lira teklif ettiler, ben vermedim. 550 milyon para verdim. Takım alırsanız 400 lira. Tek dişi 400 lira.
Dayı kolay gelsin, pazarlar olsun.
Sağ ol hemşerim, Allah razı olsun.
Nasılsın dayı, iyi misin?
Şükür Mevlamıza, siz de iyisiniz inşallah.
Hamdolsun dayı, valla ne yapalım, yine geldik videoya devam. Dayı kuşların fiyatı kaçtan başlıyor, kaça kadar çıkıyor?
Ne abi? Sen, abi takım.
Duymadı. Pazarlıktalar şu anda arkadaşlar böyle.
Abi yapma abi, gözünü seveyim.
Bana lazım değil ki. Ne hakikaten bana lazım. Bu dakika lazım. Bak gülüyordun.
Dayı kolay gelsin, pazarların olsun.
Takım
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Ama dişi biraz.
Eyvallah kardeşim.
Senden 250 lira para alırım.
Dişi biraz şey bu.
O da fitra vermiş olurum.
Abi ya dişi onu.
Ahmet Hacı arkadaşlar.
O var ya, onunla işte.
Facebook'tan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Bir şey değil mi? Bak.
Ha 300 olsun.
Ama biraz şey ya.
Abi bak ne diyorum sana.
O sıçtı.
O onunla iş almış amına koyayım.
Ya Ahmet bir şey diyeyim, biz bizeyiz. Sen buna bu zayıflıkla eş kapma zorundaysan ne amacı ne?
Şöyle şurada çekim arkadaşlar. Biraz onlar koyu muhabbetteler.
Yok ben diyorum biraz zayıf diyor ki yumurtaya kovalıyor. Ona ne ilgisi var oğlum?
Abi sabah. O var ya o.
Bu üç salma Ahmet abinin arkadaşlar böyle.
Vallahi görmedim.
Ahmet abi. Ahmet abi.
Ben olsam alırım.
Ufaktan böyle fiyat söyler misin abi?
Hangisini söyleyeyim kardeşim?
Abi çok olduğu için maksimum minimum abi.
Şimdi maksimum
Şu kuş değeri 1500 lira.
1000
Arka tepe biro.
Tek mi?
1500. He.
Biro.
Tek mi?
Tek büyüdükten sonra 2000 3000 öyle gidiyor.
1500 lira şu anda.
Yani şu anda yavru olduğu için. Şunlar 1000 lira takımı. Şu iki tane takım biro. Şunlar şu.
Şunlar, şu ikisi arkadaşlar 1000 lira takımı.
Evet. Aynen. Şu postalarda yarış kuşu onlara 1000 lira. Bunları alacaksın.
Şu postayla arkadaşlar. Şu posta. Bunlar hazır eşli mi abi?
Yok, hazır eş değil.
Onlar dişi erkek.
Dişi erkek.
Dişi erkekli arkadaşlar.
Ama seceresi güzel yani.
Bunlar 1000 lira.
Yarış kuşu.
Şu ne kadar abi?
Onlar 50 lira. Onlar öyle para etmiyor.
50.
50 lira. Şunlar 300 lira.
Şunlar
Ha,
Şunlar şu.
üçü.
Şunlar ikisi yok.
platinler yavru.
Üçü 50 lira tanesi.
Tane tane 50 lira.
Tane.
Bak
Yok hayır.
Tane 50 lira.
şu 50 lira, şu 50 lira, şu 50 lira tane tane.
Ha, şu
Şu.
10 bu takım 500 lira.
onlu kardeşi. Salih abi.
Şunlar.
Ama bunlar yavru.
Şu yuva kardeşim abi bunlar.
Aynen.
Ha, yuva kardeşi.
Yuva kardeşi. Bunlar kafalar sapsarı olacak.
Onlar kaç lira abi?
500.
Onlar da 500 arkadaşlar.
60'ın.
Şöyle şu tarafa resasilere falan da geçeyim arkadaşlar.
Ahmet abi burası
Burası şu tek 1000 lira.
tek arka tepe 1000 lira esası.
Şu 400 lira.
400.
Bu da 400 lira.
Bu da 400 arkadaşlar.
Düz ala 200 lira.
Düz ala 200.
Evet. O satılık değil.
Bu satılık değil.
O kümese gidecek başkasının.
Burası Ahmet abi 300.
O da tek 300 lira. O da 300 lira.
300 300 arkadaşlar bunlar da. Ahmet abi bizim takipçiler sana ulaşmak için.
Söyle kardeşim. YouTube'da benim ne kanalım var arkadaşlar. Alıcı Ahmet Hacı diye. Herkese selamlar. Takip ederseniz seviniriz kardeşim. Beğeni butonuna basmayı unutmayın tabii ki Kuşçu Dadaş arkadaşımızın. Güral kardeşimizin.
Eyvallah abi sağ olasın.
Beğenin kardeşlerim. Bak her hafta çekiyor kardeşim kuş pazarını.
Eyvallah abi sağ olasın.
Geliyor sizler için.
Var mı bir senin arzun abi?
Kardeşim kendine iyi bak. Teşekkür ederim.
Allah'a emanetsin abi.
Allah'a emanet.
Hayırlı pazarlar olsun.
Görüşürüz. Hayırlı pazarlar. Aynen öyle.
Abi kolay gelsin. Pazarlar olsun. Abi fiyatlar kaçtan başlıyor, kaça kadar çıkıyor?
50'den başlıyor 150'ye kadar.
Arkadaşlar 50 ile 150 arası. Şurada güzel bir şebap var arkadaşlar böyle. Bunlar hazır eş mi abi? Şebaplar. Miskiler. Onlar ne kadar abi?
Onlar 150 lira takım.
150 takım arkadaşlar. Tanesi 75 lira yani. Ama güzel kuşlar arkadaşlar. Paça maça falan filan. Özellikle dişisi arkadaşlar çok hoşuma gitti. Bereketli olsun abi. Buraya da bakalım böyle abi. Buradaki postaların fiyatları kaçtan başlıyor abi?
Postalar 50 lira tanesi.
Tanesi 50 lira seç beğen. Genel mi yoksa abi?
Geneli 50 lira tanesi.
Arkadaşlar seç beğen 50 lira buradaki postalarda. Şu beyazlar eş mi abi ikisi? Yok onlar ikisi dişi.
Kardeş.
Kardeş mi? Eş olan var mı yoksa bunların içinde?
Yok, hazır eş yok.
He.
Vardı eşleri de biraz önce kaçırdık burada.
He.
Salma açıldı, kaçırdık, 15 tane falan gitti.
Alışık kuşlar değil mi?
Gidenler olacak. Yavrular gitmez de büyükleri gider.
He, hayırlısı olsun abi. İnşallah giderler geriye abi ya. Abim pazarlar olsun. Kolay gelsin, hayırlı işler. Kolay gelsin kardeşim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Abim bunların fiyatları kaçtan başlıyor?
Usta bunlar 150 tanesi.
Tanesi 150. Hepsi aynı değil mi? Aynı mı?
Bunlar ispir, bu İstanbul.
İsmi bunlar. O da aynı mı yoksa değişiyor mu fiyatı?
Yok. Bunun fiyatı değişiyor. Bu 150 lira, bu 25'er son fiyatı olur yani.
125, 125, 125, 150.
Evet.
Son olur fiyatı. Bunlar filo yüksek uçucu değil mi dayı?
Evet. Aynen öyle.
Abim kolay gelsin. Hayırlı pazarlarınız olsun. Eyvallah. Kolay gelsin hayırlı işler abi. Dayı bangoların fiyatı kaç lira dayı? Şunlar böyle. İki tane var sanırım bango.
Bu 4 tane bango var. Bu ikisi eşler mavi kanatlı.
Tamam.
İkisi 250.
Mavi kanatlı. İkisi 250. Diğerleri dayı
Şu 250, beyaz 100.
100. Hiç gaga yok arkadaşlar bunlarda. Özellikle beyazda sıfır gaga arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Kanadı çolak ama o beyazın. Erkek. Çolak ama atlıyor. Hatta iki çikolatayla ikisi eş gibiler.
Ya onun zaten yavrusunu alacaksın dayı.
He. Dişi yok bende, bu ikisi eşler zaten. Bir o atlıyor, bir öbürü atlıyor.
He. Dayı pazarlar olsun, kolay gelsin, hayırlı işler.
الهيبات والتجار ياكلوا اكل هون.
Sizin mi usta? Ustam fiyatlar kaçtan başlıyor, kaça kadar çıkıyor?
Değişiyor abi, 30'a var, 40'a var, 50'ye var, 100'e var.
30 Yunan 100 arası değişiyor mu tane işi? Arkadaşlar tane işi 30 ile 100 arası arkadaşlar, fiyat değişiyor. İçlerinde yavrular da var. Genç kuşlar var. Orta yaşlı kuşlar da var arkadaşlar. Karma burası böyle. Kardeşim pazarlar olsun, kolay gelsin, hayırlı işler. Böyle ufaktan böyle pazarı göstereyim size. Selamünaleyküm, kolay gelsin dayı.
Merhaba.
Hoş bulduk abi. Eyvallah abi, sağ olasın, Allah razı olsun.
Benim yeğenim çeker bu işi. İyi atar ATV'de.
Ha.
ATV'de çalışıyor. Çok güzel çeker, yayın yapar. Baba Recep bu. Beyefendi Karşıyakalı Selo.
Abi onlar profesyonel, biz amatör bile değiliz ya.
Karşıyakalı Selo. En güzeli, en zevkli kısmı amatörlük kısmı.
Abi zaten zevkine başladım ben bunu. Şimdi millet bayağı da beğenmeye başladı.
Karşıyakalı Selo. Aynen. Karşıyakalı Selo hatırlıyor musun? 6 sene evvel. Emre, 7 sene. Sen mi sormuşsun bana Karşıyakalı Selo'yu? Bak onu anlatıyor. Ramazan abi yanındaydı. Ben de Baba Recep.
Abi isim Ömer'di değil mi senin? Ramazan abi pardon.
Ben de Baba Recep.
Ömer onun müşterisi. Bize ben de koparacağım. Ha, ne haber? Ne haber?
Ramazan abi fiyatlar kaçtan başlıyor baba?
He?
Fiyatlar kaçtan başlıyor?
300, 500, 700.
300 ile 700 arası değişiyor. Tane işi değil mi?
Tanesi.
Tanesi. Eyvallah abi, sağ olasın.
Ha.
Burada da arkadaşlar.
Aslanbaş, karabaş bunlar.
Evet abi.
Koca kafa değil.
Zaten abi bilenler zaten direkt soruyor. Güzel kuş diyor falan. Hani ekranda göründüğü gibi canlı görünmüyor böyle hani.
Ama o şey Yasin var, Yasin. Yasin demişti daha önce bana burada ile satarken dedi ki
Baba baskaların fiyatı kaçtan başlıyor, kaça kadar çıkıyor tane işi?
ben yok dedim, o adam kuşları almam dedim. Bir ay sonra Enes beni aradı.
100 liradan başlıyor, 100'e kadar çıkıyor. 150'ye kadar çıkıyor.
Enes kuşları ben aldım dedi.
50 ile 150 arası değişiyor arkadaşlar.
150, 200.
Arkadaşlar burası da böyle hani göstereceğim böyle. Ufaktan çekim şimdi netleştireceğim böyle arkadaşlar.
Öyle olur. Öyle ya. Bana geldiler dediler 100 tane kuş var.
Buradakilerin çoğu genç kuş arkadaşlar böyle. Yavru kızması falan da işlerinde var. Burası böyle kaçtan başlıyor, kaça kadar çıkıyor kardeşim?
Bunlar 50'den başlıyor, 250'ye kadar çıkıyor abi.
50 ile 250 arası arkadaşlar. Burası da böyle değişiyor. Kardeşim pazarlar olsun. Kolay gelsin. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Kanala destek için abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.